10. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 41 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 41 C. Aşağıda boş bırakılan yerlere uygun sözcükleri yazınız. Kıraat, Hafs, Kâri, Lahniceli, RV, Asım, Vasi, Hamza, Vakf, Tedvir. Cevap. 3. Kur'an tilavetinde tedvir tertil ile hadır arası bir okuyuştur. 4. Ülkemizde yaygın olan okuyuş tarzı Asım kıraatinin Hafs rivayetine dayanır. 5. Harflerin kendisinde, harekelerinde veya sükonlarda yapılan hataya lahniceli denir. 6. Kur'an lafızlarını, özellikleri ve okunuş incelikleriyle bilen kişiye kâri denir. 7. Kur'an kelimelerindeki farklı okunuşları inceleyen ilim dalına kıraat adı verilir. 8. Tilavette vas bir kelimeyi sonraki kelimeye, sesi ve nefesi kesmeden birleştirmektir. D. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevapları ne işaretleyiniz. 9. Ahmet, katıldığı yarışmada Kur'an-ı Kerim'i tecvid ilminin kurallarına uygun olarak belirli bir ahenk üzere okudu. Bunu tecvid kurallarını iyi özümsemiş, tilaveti mükemmel, iyi bir okuyucu ve okutucu olan hocasından öğrenmişti. Hocası 10 kıraat imamının okuyuşlarını ve bunların uygulama şekillerini ortaya koyan öğretim metodunu kullanmıştı. Ahmet, Kur'an harflerinin doğru telaffuz edilmesi için yaptığı çalışmaların ödülünü aldı ve dereceye girdi. Bu parçada Kur'an tilaveti ve kıraat ilmi ile ilgili hangi kavramdan bahsedilmemiştir? A. Aşere. B. Femki Muhsin. C. Kıraat. D. R.V. E. Taşhiki Huruf. Cevap D. 10. Her harfin kendine özgü bir sesi ve çıkış yeri vardır. Buna mahreç denir. Kur'an-ı Kerim'in doğru olarak okunabilmesi için mahreçlere dikkat edilmesi gerekir. Harflerin yanlış yerden çıkartılması kelimelerin anlamlarının bozulmasına neden olabilir. Harfler çıkış yerlerine göre dil, dudak ve boğaz harfleri olarak gruplandırılabilir. Bu parçaya göre hangisi mahrecine göre diğerlerinden farklıdır? Cevap C. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 41 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.